Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sohbetimizde sizlerle hayayı konuşacağız. Haya, utanmak, çekinmek. Haya deyince ne anlıyoruz hayadan? Evet.
Hocam haya denince aklıma hocam utanmak geliyor.
Utanmak.
Bir insanın yaptığı, mesela ben e, arkadaşlarım arasında kötü bir şey yapınca ondan da utanabilirim hocam.
Ondan utanabiliyoruz. Evet. Başka insan nasıl utanır? Evet.
Ee, arkadaşın yani yani utanma duygusu kısaca. Yaptığı bir şeyden utanmak.
Kısaca utanmak. Utanmak. Peki neyden utanılır? Evet, buraya alalım.
Hocam, bir insandan utanırız mesela.
Neyden utanırız? Bir insandan utanırız.
Kötü yaptığımız şeyden utanırız.
Evet. Yanlış yapılan bir şeyden dolayı insanın utanması, yani utanması aslında yani keşke yapmasaydım gibi bir e, pişmanlık oluyor aslında insanın içinde.
Utanırız.
Yani niye yaptım ki? E, hani bir büyüğümüz mesela bunu niye böyle yaptın dediği zaman hani boynumuzu bükeriz, böyle sesimizi çıkarmayız değil mi? Peki, evet.
Hocam e, mesela bir insan hırsızlık yaptığında, arkadaşının çantasından hırsızlık yaptığında, arkadaşı onun mesela kalemini aradığında bulamayınca utanırız.
Evet, utanırız. Yani aslında ben yapmıştım, benim yüzümden oldu diye insan utanır. Demek ki utanma duygusu olan bir insan yanlış da yapmaz.
Hani utanan bir insanda, biz buna haya diyoruz. Bir insanda haya olduğu zaman o insan edepli olur, değil mi? Terbiyeli olur, nezaketli olur. Birine yanlış yapmak istemez. Yanlış yapsa bile hemen gider ondan o hatasını kapatmak için özür diler. Yani kusura bakma, eşyanı ben almıştım, ee, sana haber vermemiştim, özür dilerim veya işte hakkını helal et der, değil mi? Onu yani yanlışını kapatmak için, kendini affettirmek için ondan özür diler, onu telafi etmek için uğraşır. E, utanma olduğu zaman herkes birbirinden emin olur. Yani utanan bir insan kimsenin malını almaz, çalmaz, yani hırsızlık yapmaz. Utanan bir insan kötü ses, kötü söz kullanmaz, değil mi? Yanlış şeyler söylemez. Utanan bir insan bir başkasına vurmaz, bir başkasına asla zarar vermez, birisini incitmez. Utanan bir insan, kişi neyden utanır? Allah'tan utanır Celle Celaluhu, değil mi? Yaradanımızdan utanır. Sonra bizim vücudumuzla korumakla görevli olan vazifeli melekler var bir de. Yaptığımız iyilikleri, kötülükleri yazan melekler var. Gözümüzü koruyan, vücut azalarımızı koruyan, yani bizi Cenab-ı Allah vazifelendirdiği, bizi korumakla görevlendirdiği vücudumuzda melekler var. Yağmur tanelerini indiren, kar tanelerini indiren melekler var. Rüzgarları estiren melekler var. Hani her bir e, olay, doğa olayları, bunlar hep meleklerin yönlendirmesiyle, görevlendirilmeleriyle yapılan şeyler. E, insan Allah Allahü Teala'dan utanır, meleklerden utanır, insan diğer insanlardan utanır. Yani utanma duygusu insanda olduğu zaman o insan çok güzel ahlaklı olur. Ama bir de utanma duygusu olmadığı zaman ne olur? O zaman ne yapabilir insan? Neler yapar? Evet, mikrofonu alalım.
Her şey yapabilir.
Her şey yapabilir, değil mi? Yani utanmayan bir insandan her şey beklenir diyorsunuz. Peki başka ne yapabilir? Evet.
Hocam başka bir insan yaptığı şeylerden utanmazsa, mesela hırsızlık yaparsa başka bir arkadaşı e, o yapmadığı suçu yani yapmış duruma düşerse o utanmaz, yine aynı şeyleri hep tekrarlayabilir.
Aynı şeyleri yapar. Mesela bazen haberlerde görüyoruz. Mesela birisi hapse girmiş, yani bir suç işlemiş. Hapisten çıkmış, bir müddet sonra bir daha yakalanmış. Bir daha hapiste yatmış. Yani aynı suçtan üç defa, dört defa hapse girmiş, çıkmış. Ama hala da yapıyor. Neden? Hani bir hatayı cezasını çektiği halde sürekli yapıyor. Neden? Çünkü utanmıyor. Yani utanmadığı için, hatta birisine mesela kızdığımız zaman, e, yani e, yaptığından memnun olmadığımız zaman hiç utanmıyor deriz. Yani utanmak insanda çok büyük bir ahlaktır. Utanmayan da Sizin söylediğiniz gibi yani her şey yapar. Ondan her şey beklenir. Onun için utanma duygusu, haya duygusu e, bizde, hepimizde muhakkak e, gelişmeli. Hani dikkat ederseniz anne babalarımız mesela bizleri yetiştirirken, çocukları yetiştirirken aman e, utanma duygusu kaybolmasın, aman haya duygusu kaybolmasın diye çok e, gayret gösterirler, uğraşırlar. Hani e, aman oğlum, aman kızım, işte yanlış insanlarla sakın arkadaş olma. Kimle arkadaş oluyorsun, nereye gidiyorsun sen bakayım der, değil mi? Hani nereye gittiğinize, kimle arkadaş olduğunuza anne babalarınız dikkat eder. Neden? Çünkü yanlış insanla arkadaş olursanız o utanmaz ise siz de utanmaz olursunuz. Onun için bizim kimle arkadaş olduğumuz çok önemli. İnsan aslında yaratılıştan, yani doğuştan itibaren güzel ahlak üzeredir. Temizdir insan. Ama sonradan çevresi yanlış bir çevreyi seçerse o güzel huyları yavaş yavaş kötüye doğru gider. Anne ve babası eğer ihmal ederse, ahlakına dikkat etmezse, çocuğun yetişmesine dikkat etmezse onun çocuğu, onun ahlakı bozulabilir. Anne ve babanın eğer utanma duygusu yoksa çocukta da o duygu e, gelişmez. Yani bu öyle bir cevher ki hani sağlık gibi. İnsan nasıl ki sağlığını kaybetmek istemez, hasta olmak istemez. Yani kimse öksürmek, bronşit olmak, hastanelerde yatmak istemez. Kimse iğne olmak istemez. Yani sağlığını insan kaybetmek istemez. Utanma duygusu da böyle. Biz elimizde bulunan, bizde bulunan utanma duygusunu, haya duygusunu kaybetmemeye gayret edelim. Onu kaybettiğimiz zaman o zaman insanlığımızı kaybederiz. O zaman insan olmaktan çıkarız. Her şeye zarar veren, herkese zarar veren bir canavardan daha tehlikeli bir hale geliriz. Mesela bazen yine haberlerde mesela görüyoruz, insan, bir insan birine öyle zarar veriyor ki hani diyorsun ki bir hayvan bir insana bu kadar zarar vermez. Yani bir aslan aç kalsa, bir topluluğun içerisine girecek olsa belki birini yaralar veyahut da belki birini öldürür. Ama herkese zarar vermez. Ama bakıyoruz ki e, utanma duygusu olmasa bir insandan o zarar verir. Yakalansa, hapse çıksa, hapse girse çıksa yine bakıyorsun aynı şeyi Allah korusun yapabiliyor. Müslüman, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Müslüman elinden ve dilinden başkalarının emin olduğu kimsedir. Müslüman elinden ve dilinden başkalarının emin olduğu kimsedir. Yani biz öyle olmalıyız ki bir başkası bizim için demeli ki bu bana eliyle zarar vermez. Yani bana bunun bir zararı dokunmaz. Diliyle de bana bir zarar vermez. Yani ben bu arkadaşımın yanından ayrıldığım zaman bu arkadaşım benim arkamdan konuşmaz. Yanında olduğum zaman da bana zarar vermez. Yani bunu diyebilmeli. Bu ahlakı ortaya koymalı. Bu da neyle olur? Ancak haya ile, değil mi? Utanmayla olur.
Yine bir e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından Hazreti Hubeyb radıyallahu anh var. Hazreti Hubeyb, Peygamber Efendimizin kıymetli sahabelerinden. O Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları İslamiyet'i anlatmak için başka bir şehre göndermiş. O şehre giderken de yolda kendilerine pusu kurulmuş ve arkadaşları şehit edilmiş. Hazreti Hubeyb radıyallahu anh da esir alınmış. O esir tutuluyor. Birkaç gün geçtikten sonra onu işte idam edecekler, onu şehit edecekler. O beklediği sırada, esir tutulduğu sırada onunla ilgilenen bir hizmetli bir bıçak getirmesini istiyor, bir ihtiyacı için. O hizmetli de çocuğuna veriyor bıçağı. Diyor al bunu o esire götür. Yani esir olan kişi sahabe, Peygamber Efendimizin ashabından. Ve şehit edilmek üzere bekletiliyor. Yani idam edilecek. Sonra ona bıçağı gönderen kişi korkuya kapılıyor. Diyor ben nasıl bir cahillik ettim ki? Kendi çocuğuma bıçağı verdim, o esir olana teslim etmesi için. Ya o esir olan kişi bıçağı çocuğun elinden alıp da benim çocuğumu öldürse, benim çocuğumu bıçaklarsa ben niye bunu düşünemedim diye korkuya kapılıyor. Sonra o çocuk bıçağı Hazreti Hubeyb radıyallahu anh'ın yanına getiriyor. Hazreti Hubeyb radıyallahu anh da o bıçağı çocuğun elinden alıyor. Çocuk da Hazreti Hubeyb'in dizine oturuyor. Yani Hazreti Hubeyb birkaç gün sonra şehit edilecek. Annesi içeriye girdiği zaman çocuğun onun kucağında oturduğunu görünce de korkuyor. Diyor ne olur diyor benim çocuğumu öldürme, benim çocuğuma zarar verme. O da diyor ki ben Allah'tan korkan biriyim diyor. Ben Müslümanım diyor. Asla ve asla bir insanın canına kıymam. Bir insanı öldürmem, bir insana zarar vermem. Ben bir insana zarar vermekten haya ederim, Allah'tan korkarım diyor. Ve tabi gerçekten de ona hiçbir zarar vermiyor. Zaten asla vermesi de mümkün değil. Hani bir Müslüman başka birine eline bir fırsat geçtiği halde zarar vermez. Hani arkadaşınız size bir kötülük yapmıştır. Sizin de ona kötülük yapma fırsatı yakalamışsınızdır. Ama ona o kötülüğü yapmamak lazım. Bu neyle olur? Bu utanma duygusuyla olur. Yani insan Allahü Teala'dan utandığı zaman, Allahü Teala'dan haya ettiği zaman haram olan şeyleri işlemez. Allahü Teala'nın yasakladığı şeyleri yapmaz. Mesela bir bidon, büyük bir e, bidon su olsa, suyun içine de bir damla zehir düşse, bir damlacık bir zehir bir bidon suyun içerisine girse, o su içilir mi?
İçilmez. Kim içer? Hiç kimse içmez. Neden? Çünkü su kirlenmiştir artık. Temiz su olmaktan çıkmıştır ama belki görünüşte temiz gibi gözüküyor ama zehirlidir. Hatta bir su geldiği zaman temiz mi pis mi biz bilemeyiz. Görünüşte belli olmaz o. Ama onun içerisinde mikrop olabilir. Ee, günah da böyledir. Yani insanda utanma olmazsa, yani insan tertemizdir ama utanma olmadığı zaman e, haya kalkarsa hani zehrin bir suyun içine girip kirlettiği gibi Allah korusun bizim de hayatımızı kirletebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki e, edepsizliğin girdiği, girdiği şeyi çirkin yapar. Edepsizlik içine girdiği şeyi çirkin yapar. Bir insanda edep yoksa onun arkadaşlığı insana fayda vermez, zarar verir. Komşuluğu zarar verir. Onun akrabalığı zarar verir. Eğer edebi olmayan biri bakkal olsa insanları aldatır. İşçi olsa işini düzgün yapmaz. Memur olsa evraklarını düzgün yapmaz. Yani edebi kaybeden bir insan kim olursa olsun, ne olursa olsun orada zarar verir. Ama Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki haya ise girdiği şeyi temiz yapar. Yani haya girdiği şeyi tertemiz yapar. Hayanın içine girdiği şey de güzel olur. Aynı şekilde çok hayalı ve edepli bir komşunuz olduğunu düşünün. Ne dersiniz? Ne kadar edepli bir insan, ne kadar terbiyeli biri, ne kadar güzel ahlaklı. Mesela dikkat ederseniz anne babalarımız çocuklarına e, evlendirmek üzere, evlenme yaşına gelen çocuklarına e, gelin adayı veyahut da damat adayı baktıkları zaman neye dikkat ediyorlar? Yani hiçbir insan gördünüz mü ki e, yani benim damadım veyahut da benim gelinim şöyle haşa içki içen biri olsun diyen birini görebilir miyiz? Göremeyiz. Nelere dikkat ediyorlar? Evet.
Hocam ahlakına.
Evet, ahlakını değil mi? Ne diyor? Mesela namazında, abdestinde olsun. Değil mi? İyi ahlaklı olsun, terbiyeli olsun. Yani insan her şeyde bunu arıyor.
İnsan, başka insanların arkasından konuşmaması, ahlaklı olması.
Evet. Ahlaklı olması. Yani ahlaklı olan bir insan adeta mücevher gibi. Her yerde aranıyor. Mesela bir pırlanta. Mesela bir saate takılsa, saatin taşları pırlantadan olsa ne oluyor? O saat kıymetli oluyor. Mesela saat diyelim on liralık bir saatsa, eğer pırlanta varsa üzerinde onun fiyatı kaç milyona çıkıyor. Ne kadar fiyatı pahalaşıyor. Eğer bir rahlede üzerinde işte kıymetli taşlar olsa veyahut da altın olsa onun değeri fazlalaşıyor. Yani kullandığımız hangi eşya olursa olsun, üzerine pırlanta olsa, altın olsa, kıymetli bir şey olduğu zaman o Kıy mesela bu bardak şimdi normalde camdır. Ama bunun üzerinde altın işlemeler veyahut da işte pırlantalar falan yapıştırılsa o zaman bu bardak öyle üç beş liralık bardak olmaktan çıkar. Yani e, kıymetli bir şey içine bütünleştiği şey kıymetli yapıyor. Ahlak da öyle, pırlanta gibi, altın gibi, e, zebercet gibi, zümrüt gibi çok kıymetli. O bir insanda olduğu zaman o insan kıymetli oluyor. O insanın komşuluğu çok güzel oluyor. O insanın damat olacaksa güzel bir eş oluyor. Eğer gelin olacaksa güzel bir hanımefendi oluyor. Eğer çocuksa çok güzel bir çocuk oluyor. Eğer öğrenci ise çok güzel bir öğrenci oluyor. Eğer akrabamızsa çok güzel bir akrabamız oluyor. Hani biz de hayatımızda hep kimi arıyoruz, neyi arıyoruz? Güzel ahlaklı olanı arıyoruz. Hayalı olanı, edepli olanı, terbiyeli olanları arıyoruz. Mesela biri e, dükkanına bir çırak alacağı zaman en çok neye dikkat eder? İşi çok iyi yapan insandan fazla, daha fazla ahlaklı, dürüst ve temiz olanı arar. Mesela biri bir yere girin, birisine yardım etmek için hani çırak olarak girdiğiniz zaman onun edepli ve terbiyeli olmasına dikkat eder. Herkes bunu arar. Her yerde bu aranır. Evet.
Çok işlidir mesela, yani her şeyi bilir ama ahlak olmasa o işi batırır, yani daha çok kötü yapar.
Tabii. Evet. Yani çok becerikli bir işte çok becerikli olmasından daha çok, daha ziyade güzel ahlaklı olması, o işte maharetli ol- olmasından ziyade o işte efendi olması, o işte temiz olması, e, para çalmaması, utanması, hayalı olmasını daha çok ararlar. Evet.
Hocam bazı insanlar var böyle zengin. Ee, mesela kızını evlendirecek. Adamın biri geliyor böyle içiyor. Diyor benim kızımı alacak insanlar diyor bazıları <coughs> ahlak olmayacak diyor böyle içsin yeter diyor, zengin olsun yeter diyor.
Hı. Yani tabii burada zenginliği ön planda tutuyor ama tabii daha sonradan da ailenin içerisinde sıkıntı oluyor, ailesini Allah korusun dövüyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam da zaten bu konuda her şeyde olduğu gibi orada da güzel ahlaklı olanı, İslamiyet'i yaşayanı e, tercih ediyor. Bu ahlaka, bu hayaya, bu temizliğe her yerde sahip olmamız lazım. Mesela Peygamber Efendimizin e, halifeleri, dört halifesi, birisi Hazreti Ebubekir, birisi Hazreti Ömer, birisi Hazreti Osman, birisi Hazreti Ali. Mesela Hazreti Osman radıyallahu anh çok hayasıyla, çok edebiyle tanınırmış. Yani o sahabelerin içerisinde en çok hayalı olanmış. Evet.
Bir yere misafirliğe gitti mi o evde Kur'an varsa Kur'an'ın yanında ayağını uzatmazmış, yatmazmış.
Evet, yani o Kur'an'ın olduğu bir yerde Asla ve asla uzatmıyor, ayağını uzatmıyor, buna dikkat ediyor. Tabi bu bile e, büyük bir ahlakı, büyük bir terbiyeyi gösteriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, el hayâ'u minel iman. Yani haya imandandır. İnsanın imanı varsa o insan ahlaklıdır, hayalıdır. Utanma duygusu olur ama iman insanda, Allah korusun, imanın nuru insanda zayıflarsa o insanın hayası da, utanma duygusu da kaybolur. Bir insanın utanma duygusu kaybolduğu zaman o çok zarar veren bir varlığa dönüşür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor mesela, diyor ki esas pehlivan öfkelendiği zaman e, rakibini yere yatıran değil, esas pehlivan öfkelendiği zaman öfkesine hakim olandır. Evet, öfkesine bir insan hakim olduğu zaman esas pehlivan odur. Bu da ne demek? Bu işte bir hayadır. Bu bir utanmaktır. İnsan öfkelendiği zaman bir başkasına zarar verir ama hayalı olduğu zaman, utandığı zaman bir başkasına asla ve asla zarar vermez. Zarar vermekten utanır. Onun için biz hiçbir zaman utanma duygusunu, hayayı kaybetmememiz lazım. Bunun için de e, hayalı insanlarla arkadaş olmaya çok dikkat etmek lazım. Yani herkesle de arkadaş olmamak lazım. Herkesle bir yerlere gitmemek lazım. Bir şeyleri paylaşmamak lazım. Haya, bizim arkadaşlarımız hayalı, terbiyeli insanlar olmalı. Utanan insanlarla arkadaş olmalı. Ama utanmadan her şeyi yapan insanlardan e, hayatımızın her safhasında uzak durmamız lazım. Onlardan uzaklaşmamız lazım ki yoksa birinin kötü ahlakı Allah korusun bize de bulaşır. Her daim güzel insanlarla, temiz insanlarla arkadaşlığımızı devam ettirmemiz lazım. Allahü Teala bizi ömrümüzün sonuna kadar hep iyi insanlarla karşılaştırsın. Hayatta hep iyi insanlarla arkadaş olmayı, iyi insanlarla beraber olmayı bizlere nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.